Şöyle başlıyoruz konuya. Burası Kuzey Amerika olsun. Aşağıdaki ne oluyor çocuklar? Düzgün çizmiyoruz. Güney Amerika. Diğer adı Latin Amerika değil mi? ABD burada. Şuraya da Avrupa'yı çizeyim. Coğrafi keşifleri duydunuz değil mi?
Evet.
Coğrafi keşifler çocuklar, Avrupalıların yeni kıta bulup, yeni kıtalar bulup, yeni ticaret yolları bulup, buraya odaklanın. Oralardaki altın ve gümüşü getirmesidir diye algılayın önce, tamam mı? Mesela Kuzey ve Güney Amerika bilinmiyordu. Ne zamana kadar bilinmiyordu? Şuna kadar bilinmiyordu. Coğrafi keşiflere kadar. Coğrafi keşiflere de kafanızda bir tarih oluşturuyorsunuz. Verdiğim tarihi. 1480 deyin. Çocuk buraya odaklan, dikkatimi dağıtıyorsun. 1480'lerde başlar. Amerika'nın keşfi Kristof Kolomb 1492'de girdi fakat fark etmedi. Amerika'yı fark eden ve o ismi veren İspanya adına oraya gidip buraya yeni bir kıtadır diyen İtalyan gemici Amerigo Vespucci'dir. Dolayısıyla kaçıncı yüzyılda başlıyor? 1480 15. yüzyıllar ama tam olarak buraya gelmeleri, Amerika kıtasına gelmeleri 1580'den itibaren ya ele geçirmek için 16. yüzyıl yani 1500'ün başları kimler geldi? Çocuklar, Güney Amerika'ya iki tane ülke gelir sömürür. Biri İspanya, diğeri Portekiz. Bunların dili konuşulur biliyorsunuz. Brezilya'da Portekizce konuşulur. Diğerlerinde İspanyolca. Çünkü burayı Brezilya'yı Portekiz işgal etmişti, sömürmüştü. Bu tarafa geliyorum. Bu tarafta ilk çıkanlar İspanyollar. Portekiz bir ara göründü sadece. O yüzden yazmayacağım. Hollanda çıktı. Fransa ve İngiltere. Şimdi bunlar deniz aşırı sömürge imparatorlukları kurdu dediğimiz devletlerdir. Kimlermiş gördünüz mü? Kimler yok? Şey var mı? Avusturya var mı? Yok. Kutsal Roma Cermen yok. Rusya yok. Anladınız mı? İspanya, Portekiz, İngiltere, Fransa ve dönemin en güçlü sömürge imparatorluklarından birini kuran, denizlerde çok güçlüdür İngiltere. Bu arada şu süreci anlatmayacağım ama söyleyeyim. İspanya, Hollanda şu ikisi tarafından atıldı. Sonra ikisi egemen. 1763'te de İngiltere Fransa'yı attı. Tek egemen Kuzey Amerika'ya. 1783'te de Amerikalılar bunları attı. Ve bugünkü ABD devletini kurdular deyip bu tarafa geçiyorum. Keşifler bu. Bu arada buradaki altınları alıp buraya getiriyorlar ya, ne yapmış oluyorlar? Bunlar Altın ve gümüşü getirip neyi başlattılar? Evet. Heh. Sömürgecilik başlar. Neyle başlarmış sömürgecilik? Coğrafi keşiflerle. Kaçıncı yüzyılda başlatalım biz? 15'te başlatalım. Aslı 16'dır ama. Fark etmiyor. Şimdi bunu niye çizdim? Bir de Osmanlı'nın deniz hakimiyeti diye bir konu var. Çocuklar bu anlaşılırsa artık silinebilir değil mi? Silgimiz var mı? Yok. Bu. Sömürgeci devletler kimler? Yaptıkları işlere ne denir? Ne zaman sömürgecilik doğmuş? Onları bileceksiniz burada. Geçiyorum. Osmanlı'da deniz hakimiyeti. Ben biraz daha geniş anlatacağım. Geniş derken tarih ve yüzyıla dikkat etmenizi isteyeceğim. Çocuklar, bizim için 16. yüzyılda denizlerde gücü arttıran şey 1520'de kimin fethettiğinin önemi yok. Siyahla yazdım. Rodos'un fethi. Rodos neresi? Burası. Akdeniz'i şöyle çiziyor muyduk biz?
Evet.
Akdeniz'in neresi?
Doğu.
O zaman Doğu Akdeniz hakimiyeti güçlendi. İkincisi 1530'larda Cezayir'in alınması hoş bir tabir değil. Neden değil? Cezayir şurası, Akdeniz'in batısı. Cezayir korsan ülkeydi. İki korsan kardeş, birisi Oruç, birisi Hızır. Bunlar buranın hükümdarıydı. Oruç öldü, Hızır, sizin Barbaros diye bildiğiniz adam hükümdar oldu. 1533'te Kanuni haber gönderdi. Gel bizim hizmetimize gir. Kaptanı derya ol, donanma komutanı ol. Adam donanma komutanı yapıldı, beraberinde Cezayir katıldı.
Cezayir.
Yani Batı Akdeniz hakimiyeti güçlenmiş mi?
Evet.
Akdeniz kıyısı. Sonra kronolojik gidelim. 1570. Preveze Deniz Savaşı'nı yazmayacağım. Kıbrıs'ın fethi. Kıbrıs nerede? İyi kötü bilirsiniz değil mi?
Evet.
Şöyle. Kıbrıs. Kıbrıs'ı fethettin, yine Doğu Akdeniz hakimiyetin güçlendi ama kırmızıyla yazdığım bir yenilgidir. Bakın şöyle bağ kurun. Kıbrıs'ı fethedince Haçlı donanması toplanıp bizim Osmanlı donanmasını Akdeniz'de yaktı. O savaşın adı da İnebahtı Deniz Savaşı.
Yok.
Bunun sonucu şu: Osmanlı donanması İlk kez yakıldı. Kimler yaktı? Haçlı donanması. Yani Haçlılar deyip geçeceğiz. Sarsar mı İnebahtı? Sarsar. Tarihi kaç? Şöyle yapın. 1570 Kıbrıs ya. Bir yıl sonra oluyor. Bence ikisi de aynı tarih önemli. Ama hangisi önce bilir misiniz? Sebep sonuç değil mi? Hatta burada biz Kıbrıs'ı alıyoruz. Donanmamızı İnebahtı'da yakıyorlar. Sokollu Mehmet Paşa'nın bir sözü var. Al sana soru.
Biz sizin sakalınızı öyle bir şeydi hocam.
Evet.
Biz sizin kolunuzun
Evet. Siz bizim
Donanmamızı yakarak sakalımızı
sakalımızı dediği neyi kastediyor acaba?
Donanmayı.
Kırın.
Bence İnebahtı'yı kastediyor. Değil mi? Sakalımızı kestiniz. Ama sakal gür çıkar.
Daha
Biz sizin, ben buna dikkat ediyorum.
Kolunuz.
Kolunuz dediğine bence şu. Kıbrıs kesti. Bu söz al sana sınav sorusu. Değil mi? Nere için söylenmiştir? Nereler için söylenmiştir? Kim söylediğinin önemi yok ki. Ben söylemiş olayım hadi. Önemi yok. Burayı geçiyoruz. Geldik 1600'lere. Gene bir kazanç. 1669'da 25 senelik kuşatma sonucu fethedilen bir yer vardı. Daha dün konuştuk. Girit'in fethi. Denizde seni güçlendiriyor. Girit nerede çocuklar? Girit burada. Doğu Akdeniz'de. 1600'lerde başka bir şey yok. 1700'e geçiyoruz. Azak Kalesi'ni denizlerde gelişmelerde pek vermiyoruz. Karadeniz'i savundurur biliyorsunuz. Ama 1770'te bir şey oldu. Kırmızıyla yazılması gerekiyor, pardon. Çeşme vakası. Olay şu. Rusya Baltık Denizi'nden donanma gönderdi. Cebeli Tarık'ı geçti. Akdeniz'e girdi. Çeşme'de bulunan Osmanlı donanmasını yaktılar. Karadeniz'den gelemezler zaten. Rusya Osmanlı donanmasını yaktı. Bu çok ciddi bir kazanımdır sınavlar için. Ve belki de o yüzyıldaki en önemli şey, çok önemli kayıp. Kırım elden çıktı. Küçük Kaynarca Antlaşması ile elden çıktı. Onu zaten ayrı başlık işleyeceğiz. Kırım neresi? Kırım'ı biliyor muyuz burada?
Evet.
Karadeniz'in içine doğru yarımada gibi. Gördüğünüz üzere Rodos'u ben ekledim, Cezayir'i ben ekledim. Kıbrıs Bir yüzyıl sonra Girit. Bir yüzyıl sonra da kayıplar başlıyor değil mi? Bu Osmanlı'nın denizlerde hakimiyeti diye bakın kitapta bir sürü sayfa anlatılıyor. İşin içinden çıkamazsınız, size düzgünce özet veriyorum. Düzgünce çalışacaksınız. Fotoğraf alacak kadar boşluğu da verdim. Ve son olarak Osmanlı'nın donanma teknolojisindeki gelişimine bakacağız. Ben özellikle buraya dikkat etmenizi isterim sizden. Sınavlar için. Ve karşılaştırma yapacağız. İki gemiyi karşılaştıracağız. Birisi kadırga, diğeri kalyon. Ve ben şöyle yapıyorum. Kuruluştan itibaren kadırga değil mi? Şöyle yapalım. 1300 diyelim kuruluşu yuvarlayalım. Ortalama tarihi 1650'dir. Oraya kadar kadırga. 1650'den 1860'lara kadar yuvarladık 1850 kalyon. Bir tarif edelim. Kadırga nasıl bir savaş gemisi? Yan tarafta kürekler var. Kürekçiler var dünya kadar. Topu nereye yerleştirirsiniz? Sadece geminin ön tarafına değil mi? Kalyonsa yelkenli gemi. Geminin ön tarafı dışında yan tarafına da top yerleştirebilirsin. Hangisi silah teknolojisi açısından ateş gücü olarak daha güçlüdür?
Kalyon.
Kalyon. Biri yelkenli, biri kürekli. Osmanlı Avrupa kalyonu kullanırken bile kadırga kullanmıştı. Ama Osmanlı haklıydı. Şimdi bu gemilerle nerede savaşacak Osmanlı? Akdeniz'de. Akdeniz'in rüzgarlı bir iklimi yok yazları. Savaşı yazın yapıyorsun değil mi? Yazın savaşa çıktın. Kalyon gemi geliyor, kadırga gemi geliyor. Birbirinize gireceksiniz. Rüzgar yok. Kim avantajlı?
Kadırga.
Kadırga kürekçiler sayesinde hareketli değil mi? Kalyon hareket kabiliyeti düşük bir gemidir. Peki Akdeniz rüzgarlı mıdır? Hayır. O zaman hangisi Akdeniz'e uygun?
Kadırga.
Kadırga işte. Osmanlı bu yüzden bu kadar direndi. Bu özelliklerini yazacağız. Şimdi bu kürekli, yelkenli. Bu hareketli mi değil mi? Hareketli. Bu hantal diyorum. Hareket kabiliyeti yok. Ama bunun ateş gücü düşük, zayıf.
Zayıf.
Bu ateş gücü yüksek.
Hangi Akdeniz'e uygun?
Kadırga.
Akdeniz'e uygun. Bu Akdeniz'e uygun değil. Peki neden değil?
Rüzgarlı değil.
O zaman rüzgarı yazmama gerek var mı?
Hayır.
Şuradan kürekli yelkenli derken parantez içerisinde şunu yazabilirim. Rüzgara bağımlı. Kazanımda belirtmemişler ama bir de şu nokta var. Osmanlı 1860'tan itibaren zırhlı, buharlı savaş gemisi teknolojisine geçiyor. Yani kadırga pardon kalyon da sonuna kadar geçerli değil. Bura net anlaşıldı mı? Bir sıkıntı yok değil mi? Denizlerde gelişmeler. Kapatıyorum. 5-6 sayfalık bir konudur kitapta. Sizi bak 3-5 dakikada bitiriyorum.